Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyun oynayacağız. Bu sefer oyunumuz parkur oyunu. Gördüğünüz gibi bayağı çok uzun bir parkur var. <sighs> Arkadaşlar bunu tamamlayamayacağız çünkü arkadaşlar başka bölümler de gelebilir diyorsunuz. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var ki arkadaşlar şimdi bunu kapattığımızda tekrar en baştan sıfırlanıyor. O yüzden birazını şey yapacağız. Hepsini geçmemiz imkansız o yüzden. Hemen şuradan geçelim. Ben birkaç yıl önce veya kaç yıldır bu haritayı oynuyordum. Yani zorlanmam. Çok zorlanmayacağım ama bazı yerlerde zorlanabilirim. Mesela burada düşebilirim yani çok normal, yıllardır oynadım diye çünkü alışmış olmuyoruz. Parkur bu yani. Her an düşebiliriz. Evet, burası acayip kolay. Parkuru herkes sever diye biliyordum. Biliyorum ama bilmiyorum ki. Öyle biliyorum ama yanlış da olabilir yani. Şöyle. Ama arkadaşlar YouTube'a şey yaparken bir kanal gördüm. Adını unuttum şu an. 38 videoyla bayağı bir çok abonesi var. 800'lerde miydi? 900'lerde miydi? Öyle rakamlarda abonesi var 38 videoyla. Benim 59. videom şu an. Çektiğim 59. video sanırım. Bir dakika. Şuraya geçtim. 59. şeyim ve hala 2 abonem var. Gerçekten üzücü bir durum. Lütfen bir abone olun arkadaşlar. Çok konuştum. Burayı biliyorum. Yıllar önce çözmüştüm burayı. Şöyle. Güzel. Tamam. Şundan şöyle geçelim. Abi düşüyordum ha. Abi. Hiç düştüm mü ya? Hatırlamadım. Hiç düşmedim ha. Güzel oynuyorum. Ama burada yana... Abi. Ya benim şom ağzım çok fena ya. Gerçekten. Şom ağzım fena yani. Çok fena. Son yerde düştüm yani. Bir de oradan zıplamayarak geçerim diye düşündüm. Geçemedim. Öyle işte geçtim. Burayı geçebilir miyim? Geçtim. Tamam. Öyle arkadaşlar işte. Siz de bana abone olmayı unutmayın. Birçok kişi izliyor zaten beni. Benden gelen bütün videoları anında bildirimle izlemek istiyorsanız eğer abone olun arkadaşlar. Aslında arkadaşlar like'lar size kalmış. Like istemiyorum aslında. Like'lar çünkü beğendiğimizi şey yapıyor. Siz beğenmediyseniz dislike atın yani hiç fark etmez.
Yani like istemek o kadar da iyi bir şey değil. Çünkü sizin beyninizi okumuyorum ve öldüm. Ama abone iyi bir şey. Çünkü abone olunca benden gelen bütün videoları anında izleyebiliyorsunuz ve bildirimini alabiliyorsunuz. Gerçekten güzel. 3 dakika geçmiş. Konuşa konuşa zaman yavaş geçti ya. İstiyorum ya. Öyle işte arkadaşlar, anlattıklarımın hepsi doğru diye biliyorum. Yanlış da olabilir. Ben de bilmiyorum ki. Kardeş ya üf, gene buraya geldik ya. İncelik o kadar ince ki yani atlayamadım üzerine bile. <sighs> Çok konuştum. Boğazım ağrıdı ya. Bir de sabah da video çektim ya bugün. İşte 12'de falan Roblox çekmiştim ya, tank falan falan. O zaman da çok konuştum. Öyle işte. Boğazım ağrıdı ya. Sesim değişikliğe uğradı. Ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> Kendi bedenini kendin ödersin işte. Şuradan şöyle abi. Burada düşeceğim kesin. Buradan atlayabilir miyim? Yok, atlayamam. Uzun mesafe. 4 dakikam geçmiş de şu karşıdan çok fazla kişi düşüyor yani. Toz gibi. Toz serpiliyor sanki. Buradan atlamayı denedim, olmadı. Hadi bakayım. Tamam, şuradan devam. Hoppala. Şuradan şöyle gidelim. La. Abi zıplamıyor bazen. Sinir oldum ya. Zıplamıyor ki bazen. Allah Allah. Veya ben basmıyorumdur belki. Aynen, ben basmıyorum. Yanlış yere basıyorum bazen. Aha, en zor yer. Abi burası çok zor. Bakın. Gördünüz mü? Bak. Şöyle göstereyim. Buradan şöyle yaptınız mı? Beklediniz mi? Hoppa, düştünüz aşağı, başladınız baştan arkadaşlar. Yani öyle bir şey. Gerçekten zor. Ne kadar kaldığına da bakamıyorsunuz. Çünkü yukarı baktığınızda dengenizi kaybedersiniz, aşağı düşersiniz falan. Şöyle buraya bir checkpoint daha. Abi şu insanlar var ya şurada falan falan. İşte oralar gerçekten çok sıkıntı ve zor. Güzel. Abi. <laughs> Abi çok komik düştüm ya. Neyse. Abi. Hadi. Ucundan ha. Hadi. Telefondan oynamak da o kadar kolay değil. Bir dakika, burada ölüyormuşum yani. Öldüm.
Evet. Heh. Güzel. Hadi bakayım. Şöyle yamuk gidelim. Allah düşeceğim sandım. Hadi bakayım. Şuradan şöyle geri gidince ileri gidiyor. Şuradan checkpoint'imizi bir tam alalım. 6 dakikamız geçmiş. 8 dakika olsun, kapatacağım videoyu. 15 dakika veya 14 dakikadan fazla olmaması lazım videomun. Doğrulamadım çünkü kısa videolar yapmak zorundayım. Doğrulamak şey ya, böyle uzun videolar için doğru yolu... Pardon arkadaşlar. Hapşurdum az önce. O yüzden videoyu duraklattım. Ayıp mı bilmiyorum ama. Hiç duymadım ayıp değil. Ayıp mı ayıp değil mi? Burada hiç durmadan koşacağız. Pardon arkadaşlar. Yine hapşıracağım. Pardon arkadaşlar. Burayı da biliyorum. Şöyle. Buradan şuradan ve şuradan gidiyoruz. Evet. Burası zor arkadaşlar. Bakın. Bakın zor burası. Hop hop. Aa, double jump yaptım. Yeah, güzel. Hop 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 hop. Allah. Düşecektim ha. Hoppa, orayı bilmiyordum ha. Unutmuşum. Yıllar oldu dedim ya. Unutmuşum oradan şey olduğunu. Hadi bakayım. Güzel gidiyoruz. Hadi. Hadi. Abi. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Çünkü 8 dakikamız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Şunu bir daha anlatacağım arkadaşlar. Like istemiyorum. Like siz beğenirseniz atın. Beğenmezseniz atmayın. Mesela beğendiniz mi? Hemen like atın. Veya beğenmediniz mi? Dislike atın. Ama kesinlikle abone olun. Abone istiyorum. Çünkü beni izliyorsunuz bayağı. Hemen anında. İşte bildirim gelince daha çabuk izleyeceksiniz ve ben daha mutlu olabileceğim arkadaşlar. Size bunu söyleyeyim. Bu arada bazı arkadaşlarım var gerçekten. Bazen bana şaka yapıyorlar falan filan. Adını söyleyemem çünkü ayıp. Söylemek <laughs> istemiyorum. Yorumlarda görüyorsunuz daha zaten ismini. Hadi bakayım arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ama dediğim gibi like yok. Abone olun. Like istemiyorum. O size kalmış like. Like size kalmış bir şey. Hadi bakayım. Bayağı bir şey verdim. Şurayı da geçeyim. Abone olun arkadaşlar. Beni daha çabuk izleyin. Görüşürüz. Bay bay. Şurayı da bir geçeyim, rahatlayalım. Bay bay.